Sen bana bir şey olacak diye korkuyor musun yoksa?
Tabii ki korkuyorum. Manyak mısın? Tabii ki korkuyorum ya.
Yalı Çapkını dizisinin yıldızı Mert Ramazan Demir'den magazin hattına çok özel açıklamalar.
Onun için teşekkür ediyorum sana. <laughs> Süper vallahi, yani böyle şaşkınlıkla izliyoruz biz de.
<laughs>
Reyting rekortmeni Yalı Çapkını dizisinin yıldızı oyuncu Mert Ramazan Demir, Cihangir'de muhabirimiz Onur Üçkarışoğlu'nun sorularını yanıtladı.
Oraya da merhaba.
Ağlıyorlar. Nasılsınız Mert Bey? Nasıl gidiyor?
İyidir, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Mert Ramazan Demir'le sohbetimiz sezon finali yapmaya hazırlanan dizisiyle ilgili sorularla başladı.
Vallahi birkaç bölümümüz kaldı.
Aha.
Güzel gidiyor, gayet tatlı.
Aha. Aha.
Bakalım işte bir dahaki sezonda göreceğiz neler olacak, neler bitecek. Ben bir şey yapmadım. <laughs> Ben hiçbir şey yapmadım. Her şeyi siz yaptınız.
Son dönemin en gözde erkek oyuncularının başında gelen Mert Ramazan Demir, marka yüzü olduğu firmanın reklam çekimlerini tamamlar tamamlamaz magazin hattı kameralarının karşısındaydı.
Yani oradan geliyoruz. Yeni bitti.
Nasıl geçti çekimleri?
Çok iyi geçti. Çok keyifliydi. Her şey rahattı.
Hı hı.
Tatlı tatlı bitirdik.
Yakışıklı oyuncu sezonun bitmesiyle kafa dinlemek istediğini söyledi.
Direkt bu yaz öyle kafa dinlemeci bir şeyler yapacağım.
Kafa nereye biz oraya.
Mert Ramazan Demir, bitmek bilmeyen aşk iddialarıyla anıldığı rol arkadaşı Afra Saraçoğlu ile birlikte İzmir'de tatil yapmıştı. İkilinin yeni bir tatil planı var mı merak konusuydu.
Onun için teşekkür ediyorum sana.
<laughs> Yok hayır arkadaşça biliyorum ben dostluğunuzu. Zaten kendisi de geçtiğimiz bir gün röportajda söylemişti.
<laughs> Aynen.
Biz dostluğunuzu biliyoruz hani bir tatil planı da olur mu diye.
Ee, yok şu an öyle bir şey yok.
Hayatıyla ilgili planlarının olmadığını belirten Demir, hayatı akışında yaşıyoruz dedi.
Nerede?
Vallahi plan yok. Öyle akışında yaşıyoruz her şeyi.
Yakışıklı oyuncu, Avusturyalı yıldızdan sonra şimdilerde hayranları tarafından yerli starımız Tarkan'ın gençlik yıllarına benzerliğiyle konuşulmaya başlandı.
Aynen.
Öyle mi oldu? Ben bilmiyorum.
Bence öyle. Çok da sizin peki nasıl buluyorsunuz bu yorumları? Gençlik haline çok benzetiyorlar.
Vallahi
Asıl o New York'taki haline çok benzetiyorlar.
falan.
Evet.
Ben bilmiyorum. Öyleyse de eyvallah, sağ olsunlar.
Başarılı oyuncu, dizinin Avrupa ve Balkanlarda birçok kanal tarafından istenmesinin şaşkınlığı içindeydi.
Süper vallahi, yani böyle şaşkınlıkla izliyoruz biz de işin nereye geldiğini.
Şimdi Mert Ramazan Demir'e hayranlarının kendisi hakkında merak ettiği birkaç soruyu ardı ardına yöneltme zamanı.
Sinirli anınızda nasıl sakinleşiyorsunuz diye çok merak etmiş hayranlarınız.
O ne ya? <laughs> Sinirli, sinirli halimde nasıl sakinleşiyorum?
<laughs> Tarzında.
Yani hiç öyle bir metodum yok yani.
Hiç yok mu öyle?
Yok, kendi kendime sakinleşiyorum bir şekilde.
Yaşıyorum. Nazara inanıyor musunuz?
Nazara inanmıyorum.
İnanmıyorsunuz.
İnanmıyorum. <laughs>
<laughs>
Değmem, değmem, nazar olsam, nazar olsam bile değmem sana.